Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Haftanın dördüncü işlem gününe girerken dün birkaç teknik kırılım sonucu majör varlıklarda aşağı yönlü fiyat baskısı, bazı altcoin'lerde daha derin satışlar. Fakat Ethereum tarafında ise tamamen piyasanın tersine bir fiyatlamanın ön plana çıktığı bir görünüm çizdik. Nitekim son yirmi dört saatlik hareketlere bakacak olduğumuzda Bitcoin hala yüz iki bin beş yüz yüz beş bin band üzerindeki fiyatlamasını sürdürürken Ethereum tarafı iki bin yedi yüz elli dolara doğru bir atak hareketi gerçekleştirdi. Ama altcoin görünümlerine genel olarak bakacak olduğumuzda kuvvetli pozitif ayrışan bir kripto varlık yok. Yani hatta geçtiğimiz cumadan daha da aşağıda fiyatlardayız. Sadece Pepe tarafında birazcık toparlanma olsa da dediğim gibi Trump'ın Avrupa Birliği'ne tarife planlarını açıkladığı tarihteki satışta sonra yine, e, kayıplarını geri alamamış pozisyonda altcoin piyasası diyebiliriz. Nitekim son yirmi dört saatte pozitif ayrışabilen kripto varlıklar tarafına bakacak olduğumuzda S P X tarafında yüzde on beşlik bir yukarı yönlü hareket, Z E C tarafında da yüzde onluk yukarı yönlü hareket devam ederken genel olarak bakacak olduğumuzda yüzde iki, yüzde üçlük kısıtlı yükselişlerin ön plana çıkmış olduğunu ama kayıplar tarafına bakacak olduğumuzda Meme Coin tarafında Fartcoin'de yüzde yedilik, e, Hype tarafında yüzde beşlik, Jupiter tarafında yine yüzde beşlik ve P-Coin'de yine değer kayıplarının devam ettiği görünüm ön plana çıkıyor. Nitekim piyasa birazcık karışık ama aslında güzel haber akışları da var diyebiliriz. Şimdi öncelikli olarak dün iki tane takip edeceğimiz kritik, hatta üç tane takip edeceğimiz kritik, e, açıklama vardı. Nitekim ilki F E D tutanaklarıydı ki böyle yani F E D tutanaklarına zaten sürpriz bir görünüm, sürpriz bir açıklama gelmedi. Yani belirsizlik ortamındaki tedbirli yaklaşımın devam edeceğine dair söylemlerin altı çizilmeye devam etti. Onun için bu tarafa çok fazla değinmemize gerek yok. Ama diğer taraftan arkadaşlar yine F E D tutanakları sonrasında Nvidia çok güçlü bir bilanço tahmini yayınladı ve hem hisse başı karlılıkta hem de, e, gelir beklentileri tarafında piyasa beklentisi üzerine aşan verilerle beraber arkadaşlar bu, e, çip üretimi tarafındaki önderliğinin yeniden altını çizmiş olduğunu gördük ki aslında bakacak olduğumuzda Çin'deki yavaşlamanın, e, bilançoda bir baskı oluşturabileceğine dair bir beklenti vardı. Fakat, e, buna rağmen yukarı yönlü bir, e, veri açıklamış olması da aslında küresel piyasada risk iştahını arttıran bir diğer unsur oldu. A B D endeksinde yukarı yönlü hareketleri gördük ama bizim için arkadaşlar ana gündem birdenbire neye dönüştü dersek A B D Uluslararası Ticaret Mahkemesi'nden Trump'ın tarifelerine engel diye bir başlık atılmış burada ve özellikle, e, söz konusu ülkelere, diğer ülkelere getirdiği tarifelerde yasal yetkisini aştığını düş-, hük-, hükmü verilmiş pozisyonda ve on gün içerisinde mevcut tarifeleri geri çekmesi için Trump'a baskı oluşturuyor A B D Uluslararası Ticaret Mahkemesi. Bu da tabii ki hukukun üstünlüğünün güçlü olduğu ülkelerde neyin ne anlama geldiğini, ülkenin başında olmanın her şey olması, hatta dünyanın başındaki adam olmanın herkes, herkesin başında olduğunu anlamına gelmediğini ifade eden Güzelce bir hamle diyebiliriz. Nitekim bununla beraber de arkadaşlar son on gün içerisinde özellikle Trump'ın bu e, tarife planlarını geri çekmesi bekleniyor. Nitekim buna karşı olarak e, Trump yine karşı dava açtı. Yani temyize götürebilecek, getir, temyize götürmeye çalışıyor kararı. Fakat burada arkadaşlar bu tarifelerin uygulanmasının engelin, engelleneceğine dair beklentiler güçlenmiş pozisyonda. Trump tabii bu tarife planlarını arttırırken neydi? Acil ekonomik güçler yasası kapsamında böyle bir hamle gerçekleştirmişti. A B D Başkanı'na tanınan bir yetki olarak e, kabul etmişti ama e, alt detaylara gittiğinde mahkeme bunun başkan yetkisini aşmış olduğuna dair e, kararda bulundu. Nitekim bununla beraber de arkadaşlar gerek Nvidia bilançosunun etkisi gerek de bu taraftan gelen mesajlarla A B D endeksleri dün güçlü bir yukarı yönlü hareket gerçekleştirdi ve bugün de aslında yukarı yönlü hareketin devam etmiş olduğunu gördük. Piyasa açılışı öncesi kar realizasyonları var. A B D endeksleri tarafında özellikle Nasdaq yirmi bir bin beş yüz seviyesini kaybetmemiş olduğu sürece bizim genel kripto tarafı içerisinde pozitif konuşmaya devam edebiliriz. Nitekim teknik görünüm öncesinde son bir haber akışı daha bakacak olursak da arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin iki bin yirmi beş e, Las Vegas'ta gerçekleşiyor şu an konferans olarak ve A B D Başkan Yardımcısı J D Vance'in önemli açıklamaları oldu. Hani aslında yeni bir açıklama değil, bilinen şeyleri yenile-, yenilenmiş olduğunu gördük. Beyaz Saray'ın kriptoda gerçek bir dost olduğu, stabil coinlerin doların gücünü arttıracağına dair, e, destekleyici söylemlerde ve buna ek olarak da yapay zeka teknolojisine eğilim sağlayacaklarına dair söylemlerde bulundu. Kriptoyu enflasyona karşı bir sigorta olarak belirledi ve, e, Çin'den önce bu konuda önder adımlarını atacaklarını ve Çin'in üzerinde, yani Çin'in üzerinde baskı oluşturabilecek kadar kripto varlık tarafının kendileri için önemli olduğunu söyledi. Nitekim bunların hepsi pozitif haber akışlarıydı ama tabii bunlara rağmen Bitcoin özelinde bir teknik aşağı yönlü kırılım hareketinin gerçekleşmiş olduğunu gördük. Yani küresel endeksler genelinde bir yukarı yönlü fiyatlama var. Özellikle altın tarafında yavaş yavaş risk fiyatlamasının hafiflemiş olduğunu görmüştük. Fakat bugün de yine geri çekilmeye alım olarak değerlendi piyasa. A B D endekslerinde hafif kar realizasyonları var ama fiyatlar yukarıda. Fakat Bitcoin tarafında arkadaşlar birazcık daha düşük iştah olduğunu söyleyebiliriz. Bu da H dört görüntüde bir trend hareketi takip ediyorduk yukarı yönlü. Bunun aşağı yönlü kırılmasıyla beraber ilk destek alanımızdan da alımların güçlü bir şekilde gelmiş olduğunu gördük. yüz yedi bin yüz yirmi dolar seviyesi bizim için ilk destek alanıydı. Nitekim burada arkadaşlar, e, H dörtte yirmi bir periyotluk hareketli ortalama seviyemiz olan yüz sekiz bin beş yüz seviyesinin üzerinde kapanışlarımız devam ederse ilk önce daha doğrusu yüz dokuz bin iki yüz dolar seviyesini tekrar kazanırsak arkadaşlar yukarı yönlü yine yüz on bir bin sekiz yüz yetmiş ve yüz on bin seviyesi, yüz on bir bin sekiz yüz yetmiş seviyelerine doğru yükselişin devamı beklenir. Tabi burada olası geri çekilmelerde de hala şu kutu alanının içerisi, yani yüz altı bin ve yüz yedi bin seviyeleri yine alıcılı değerlendirebilecek seviyeler. Ama bunun altında yüz altı bin seviyesi altında geri çekilme devam ederse arkadaşlar burada yeniden maliyetlenmek için evet yine geri çekilme alım fırsatıdır bizim için, bizim nezdimizde. Fakat yine bu tarafta arkadaşlar e, yapacağım şey daha iyi bir fiyattan girmeyi kovalamak olacaktır. Bu da yüz iki bin beş yüz dolar seviyesi olacaktır. Özellikle yarın kritik olan P C E verisini takip ediyor olacağız ki P C E tarafında özellikle beklentiler çekirdek tarafta aylıkta hafif bir yükseliş beklentisi olsa da yıllıkta manşet tarafta iki altıdan iki nokta beşe bir geri çekilme beklentisi var. E, yıllık tarafta daha doğrusu, çekirdek tarafta değil. Nitekim burada piyasa beklentilerine paralel aşağı yönlü bir veri gelirse, yani enflasyon görünümünün hafiflediğine dair bir veri gelirse arkadaşlar bu sefer Fed için önce, e, Fed için önce enflasyon verisi olarak kabul edilen bir veri olduğu için enflasyon görünümündeki iyimserlik de faiz oranlarına dair be-, daha erken gelebileceğine dair beklentiler canlanacaktır. Şu an yılın son çeyreğinde bir faiz indirimi hamlesi beklentisi var piyasa genelinde. E, tarife planları ertelendi, onlar oldu, bunlar oldu. Bu süreç biraz zamana yayıldı ama özellikle bu süreçte bizim yakinen takip edeceğimiz P C E verileri ve diğer taraftan da bu Ticaret Mahkemesi ile Trump arasındaki gerilimin ne yöne evrileceği, ne, e, yaptırımın, mahkemenin yaptırımı Trump'a ne kadar etki edeceği, bunu takip ediyor olacağız ki burada özellikle, e, tarife planlarında geri adımlar atılmaya devam ederse ve atılmak zorunda kalırsa arkadaşlar hem, e, tarifelerin enflasyona k-, etki edebileceğine, enflasyonu arttırabileceğine dair beklentinin hafiflemesi ile Fed'in yine faizlerin döngüsüne daha erken adım atabileceği bir alan açılacaktır. Bu da bizim için arkadaşlar, e, kripto varlıklar tarafında ve riskli varlıklar tarafında pozitif fiyatlamanın devam etmesi anlamına gelir. Onun için şu an short kovalamaktansa majör Bitcoin'de geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmek daha sağlıklı gibi görünüyor. Şimdi Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda Ethereum tarafında daha kuvvetli bir pozitif fiyatlama görmüştük. Ama iki bin yedi yüz kırk dolar seviyesinin üzerinde ikinci H dörtlük kapanışını gerçekleştiremedi. Burada da arkadaşlar mevcut fiyattan özellikle A B D piyasaları negatif bir açılış gerçekleştirirse, endeksler negatife dönerse burada iki bin yedi yüz kırk üzeri H dört kapanış stoplu iki bin altı yüz yirmi seviyeleri short yönlü hedeflenebilir. Nitekim burada aşağı yönlü hala alanın devam ettiğini, ya bu trend çok güvendiğim bir trend değil, onun için birazcık böyle silik çizelim bunu. Ee, burada yine iki bin dört yüz seksen ve iki bin dört yüz on destek seviyelerine gerçekleşecek geri çekilmelerinde yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyebiliriz. Yani Ethereum tarafında evet daha yukarılarda olmamız lazım ama Ethereum, e, yatırımcısının şu an en büyük beklentisi Ekim ayına kadar Ethereum E T F sahiplerinin staking hizmetlerinden yararlanıp yararlanamayacağına dair S E C'nin bir karar süreci olacak. Ekim ayında, e, son tarih olarak belirleniyor. Burada bir onay gelmesi halinde zaten Ethereum'un bütün Ethereum'a karşı olan bütün bakış açısı değişecektir. Hem, e, elinizdeki Ethereum miktarından hem de sabit tutmuş olduğunuz E T F'lerde kilitlemiş olduğunuz Ethereum üzerinden bir regülasyonlar üzerinden, yani yasal yollu kazanç elde etme şansınız olacaktır. Nitekim bu da kurumsal tarafın ciddi anlamda ilgisinin Ethereum'a kayabileceğine dair, e, beklentiyi arttırabilir.
Diyelim. Şimdi Solana tarafında, Solana tarafında biraz işler karışık arkadaşlar. H dört görüntü aşağı yönlü bir satış baskısı yedik. yüz altmış dokuz sıfır beş destek seviyemizden güzel bir destek almış olsak da arkadaşlar trend altında kalmış olduğumuz sürece burada aşağı yönlü riskin olur da market genelinde ya da global çapta küreselde negatif bir haber akışı ya da bir gelişme, makroekonomik veri gelirse tabii P C E verisinin piyasa beklentilerinin çok üzerinde açıklanması dahil yarın açıklanacak olan verinin. Burada arkadaşlar Solana tarafında yüzde beşlik, yüzde altılık yüz altmış dört doksan seviyesine doğru bir satış baskısı oluşma ihtimali var. Nitekim bu trendin bütününe bakacak olduğumuzda da aslında aşağı yukarı yüzde yirmilik bir geri çekilme alanı tekabül ediyor. yüz kırk dolarlara tekabül ediyor ama piyasadaki şu an e, genel görünüm yani yüz altmış dokuz kırılırsa yüz altmış beşlere shortlayabiliriz ama yüz altmış beş ve yüz altmış bant aralığı yeniden alıcılı değerlendirebilecek bir görünüm olduğunu söyleyelim. iki yüz periyotluk hareketli ortalama seviyesinin burada bizim için destek sağlamış olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim majör olarak değerlendireceğimiz altcoin'lere de baktıktan sonra arkadaşlar X R P tarafında genel görünümü yine yükseliş trendinin kırılması sonrası, aşağı kırılması sonrası fiyatta toparlanmakta zorluk çekmeye devam ediyor. Nitekim bu tarafa bakacak olduğumuzda da arkadaşlar son olarak iki yüz, pardon yüz periyotluk hareketli ortalama seviyemizden destek almış ve aynı zamanda iki yirmi iki destek seviyemizden tepki almış pozisyondayız. Nitekim burada yine yüz periyotluk hareketli ortalama seviyesi olan iki yirmi yedi seviyesi aşağı yönlü kırılırsa iki yirmi iki, iki yirmi ikiyi de aşağı yönlü kırarsak arkadaşlar burada yine short arayacağımız alanlar olacaktır. Nitekim burada aşağı yukarı yüzde sekizlik, yüzde sekiz buçukluk bir alan var. Burada iki yirmi iki seviyesinin altında bir kapanış gelirse iki yirmi iki seviyesi üzeri H dört kapanışı da H bir stoplu iki sıfır üç, iki sıfır on seviyeleri hedeflenebilir gibi duruyor. Genel görünümün burada da pozitife geçmesi için yeniden trend üzerinde, daha doğrusu hareketli ortalamanın seviyelerini günlükte aşmış olmamız ve iki yüz otuz altı seviyesi üzerinde iki kırk beş seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmemiz gerekecektir. Eğer bu harekette gerçekleşirse yukarı yönde iki altmış seviyesi sonraki hedefleyeceğimiz seviye olup yeniden kar realizasyonu edeceğimiz bir alan olduğunu söyleyelim. Burada fiyat sıkışıklığı var. Üstüne üstlük bir düşen trend oluşumu var. Buradan yine bir satış baskısı gelebilir olası toparlanmalar halinde. Doge tarafına da bakalım. Doge tarafında genel görünüm aynı. Dünle aynı. Bugün tekrar geçmiyorum arkadaşlar. Shiba tarafında bir yükseliş trendinin aşağı yönlü kırılmasının gerçekleşiyordu dün ama yine sıfır on dört on pivot seviyesi çok kuvvetli çalışıyor. Evet, hacimli alımlar gelmiyor ama bakın burada hareketli ortalamalar sıkışmış pozisyonda, trendin altı te-, taciz edilmiş durumda. Özellikle yine sıfır on dört on seviyesi altı bir günlük kapanış hareketi gerçekleşirse burada meme coinler tarafında arkadaşlar Shiba'nın daha da, da negatif satış baskısı yiyebileceğini, daha sert satış baskısı yiyebileceğini ve sıfır on iki elli sekiz seviyelerinin satış yönünde hedeflenebileceğini söyleyelim. Genel görünümün pozitife geçebilmesi için de arkadaşlar burada biraz daha sıfır on beş altmış seviyelerinin üzerinde bir kapanış hareketini görmemiz daha sağlıklı olacaktır. Yeni alım için şu anki mevcut fiyatlar tedirgin edici ama sıfır on beş altmış seviyesi üzeri bir kapanış gerçekleştirirsek burada yine alıcılı değerlendirebilecek bir görünüm olduğunu söyleyelim. Şimdi Pepe tarafına bakalım. Pepe tarafı daha kuvvetli diğer altcoin'le, meme coin'lere göre bakacak olduğumuzda. Nitekim yükselişlerin kar realizasyonu da sert oluyor olsa bile arkadaşlar sıfır on dört kırk dokuz seviyesi üzerinde gerçekleştirebileceğimiz bir kapanış olması halinde yine sıfır on altı otuz üç seviyesi alım yönlü hedeflenebilir. Burada da arkadaşlar hareketli ortalama seviyesine kadar gerçekleşecek geri çekimler yeniden alıcılı değerlendirilip hareketli ortalama seviyesi altı H bir kapanışta yeniden stop de, de, edilip yeniden maliyetlenme alanı kovalayabileceğimiz bir alan olduğunu söyleyelim. Burada Pepe tarafında şurada bir desteğimiz var ama bu destek birazcık zayıf bir destek arkadaşlar. sıfır on iki yirmi seviyesinin altında geri çekilimlerde satışlar derinleşebilir. sıfır on yetmiş beş seviyesine doğru ekstra yüzde on ikilik, yani totalde şu anki fiyatlamadan arkadaşlar aşağı yönlü yüzde yirmi ikilik bir geri çekilme ihtimalinin olduğunu söyleyelim. Bu taraf birazcık tedirgin edici. Trump Coin'e bakalım. Trump Coin arkadaşlar on iki elli seviyesinde tutunmaya devam ediyor ama hareketli ortalamanın altında, özellikle burada on iki elli seviyesinin altında bir kapanış gelirse H bir dörtte en azından on otuz seviyesine sert bir geri çekilme yaşayabiliriz. Burayı satış yönünde hedefleyip yeniden alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Çünkü açıkçası on dolar, on doların altı gibi fiyatlar Trump Coin için çok ucuz geliyor. Evet, çok spekülatif bir varlık. Gerçekten henüz neye yarayacağına ya da neye yaramak için evrileceğine dair herhangi bir beklenti yok. Ama işte bu spekülasyonda işte fiyatları nereden nerelere getiriyor. Yani tepeden yüzde doksan satış yemiş olsak da arkadaşlar yine de dipten almış olduğumuz fiyatlamaya bakacak olduğumuzda yüzde yüzlük bir kar fırsatı sundu. yetmiş, yani yüzde yetmiş yedilik bir yükseliş yaşamış pozisyonda son görmüş olduğu dipten. Burada yine yatay kanal aşağı yönlü kırılırsa yatay kanal kadar aşağı yönlü harekette on otuz seviyesi short yönlü hedefleyebileceğimiz bir seviye diyelim. Diğer taraftan F E T'e bakalım arkadaşlar. F E T tarafı gerçekleşmenin satılmasıyla beraber sıfır doksan dört seviyesi yeniden test etti ve buradan satış yedi arkadaşlar. Nvidia bilanço raporu pozitifti. A I tokenlar evet pozitif fiyatlanıyordu ama e, gerçekleşme, yani gerçekleşmesi sonucu yeni bir beklenti yaratılmadığı için piyasa içerisinde sıfır doksan dört seviyesine aşamadık. Burada hala görünümün pozitif olduğunu, sıfır seksen seviyesine gerçekleşecek geri çekilmenin alıcılı değerlendirileceğini, sıfır seksen seviyesi altı kapanışta da stop edilmesi gerektiğini pozisyonun ve sıfır altmış altılara fiyat baskısının artabileceğini konuşabiliriz. Burada da yine e, görünüm biraz daha negatif, yani pozitife yakın diyelim aslında. Yarın da e, aylık kapanışları takip ediyor olacağız ki aylıkta özellikle Bitcoin mevcuttaki fiyatlarını koruyabilirse ve özellikle yüz on beş bin seviyesi, pardon yüz beş bin seviyesi üzerinde kapanış gerçekleştirirse önümüzdeki hafta daha pozitif şeyler konuşabiliyor olacağız. Önümüzdeki ay daha pozitif şeyler konuşabiliyor olacağız. Onun için yarın P C E verisine kadar asla stopsuz işlem açmayın. P C E verisiyle beraber öncesi zaten yeniden bir paylaşımda bulunacağız. Herkese bol kazançlar dilerim.